E, düğünümüzü bitirdik. Sevgili Gözde ve Batuhan. otuz bir Ekim iki bin yirmi Portex'teyiz. Gece herhalde saat biri falan buldu. Covid, Covid her şeyi atlattık. Nasıl geçti düğünümüz? Her şey
Bomba gibiydi.
Bomba gibi. Her şey çok güzel.
biraz yüksek ses alayım ya.
Teşekkür ederiz. Her şey için çok sağ olun.
Bomba gibiydi. Her şey için çok teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi.
Hepimizin neşesi çok yerinde.
Ambiyans müthiş. O e, Osman abinin söz verdiği sahne üstü çiçekler müthiş. Tagı müthişti ve çiçeklerin renkleri tam istediğim gibi. Yani ancak bu kadar olabilir. Tam
Biz
Tam istediğimiz gibi ar- anlaştık.
hayallerimdeki gibiydi. Elinize emeğinize sağlık.
Arkadaşlarımızla eğlendik.
biz bugün burada sırf süsleme için buradaydık ama süslemeyi yaptık, bittik, gitti, yapmadık.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Gecenin sonuna kadar. Osman abi hep yanınızda.
Evet.
Babayla, anneyle, kardeşinizle, hepinizle bir istediğiniz yani iki olmasın diye elimizden geleni yaptık.
Bizden birisiydi.
Gerçekten aklımda hiç acaba yok, acaba böyle mi olsaydı dediğim hiçbir şey yok.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Gerçekten Osman abi dediğin gibi fazlasını yapmışsın. Gerçekten çok mutluyum. Eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Osman abi inandınız, güvendiniz. Ben de elimden geleni yapmaya çalıştım.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bundan sonra sırada kardeşler, kuzenler onlara yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Buradan ömür boyu mutluluklar diliyorum. El sallıyoruz, bitiriyoruz. Teşekkür ediyorum.